Vikingler hakkındaki on tarihi gerçekle karşınızdayız. Orta Çağ'ın en karanlık ülkeleri arasında görülen, Avrupalıların Türklerden sonra canını en çok sıkan, yeni kıtalar keşfeden, gizemli, kadim ve bilge bir halk olan Kuzeylilerin kendi içlerinden en cesurlarını adlandırdıkları isim Vikingler. Son dönemde yapılan diziler ve internette gezen genel geçer bilgiler Vikinglerin barbar bir toplum olduğunu yansıtmaktadır. Ancak gerçek öyle değildir. Dizi dışındaki Vikingler hakkındaki on tarihi gerçeği şimdi sizlerle paylaşıyoruz. Başlıklarında boynuz kullanmazlardı. Vikinglerin görselleştirilmesinde en çok yapılan hata boynuzlu başlık kullanmaktır. Romalı ya da Yunan kronikçilerin yanlışlıkla kuzeyli halklara yakıştırdığı bu başlık aslında Germen kabilelerin törensel kıyafetlerinden birisidir ve savaş meydanlarında hiç gözlenmemiştir. Pis oldukları söylenen Vikingler aslında temizlikte Avrupalılardan daha ileridelerdi. Hristiyan gözlemcilerin kendi tebaasını korkutmak amacıyla kullandıkları bir araçta Vikinglerin yıkanmadığı yönündedir. Aslında aynı diğer tüm göçer kabileler gibi doğa ile bütünleşik yaşayan Vikinglerin suya ulaşımı yerleşik hayata geçen ve evlere hapsolan Avrupalılardan daha kolaydır. Antik çağın Romalıları gibi suyla bütünleşik bir şehirciliği meydana getirmeyen Orta Çağ Avrupa'sında Vikinglerin daha hijyenik olduğu, yıkanmayı adet edindiği ve gıda güvenliğinde Avrupalıların çok ötesinde olduğu artık bilinmektedir. Orta Çağ'da henüz kentlere kapanmayan Vikingler açıkça Avrupalılardan daha temizdirler. Vikingler deniz aşırı bir ticaret ağına sahiplerdi. Vikingler Avrupalıların denizleri keşfetmesinden çok önce deniz aşırı ticaret kolonileri kurmuşlardır ve büyük bir ticaret ağı meydana getirmişlerdir. İskandinavya'da bulunan Müslüman sikkeleri kadar bilinen dünyanın birçok yerinde Vikinglere özgü eşyaların bulunması kurdukları büyük ağın büyüklüğünü göstermektedir.
Amerika'dan Bizans'a, Rusya'dan Fransa'ya uzanan bu ağ, bilinen eski ticaret ağlarından birisini oluşturmaktadır. Bir diğer konu ise Vikinglerde kadın olmak. Birçok göçebe halk gibi Vikingler de kadınları köle ya da aşağı sınıf gibi görmemiştir. Altını çiziyorum, görmemiştir. Kadınlar erkeklerle birçok durumda eşit haklara sahiptir. Özellikle kralların ve komutanların eşleri birçok durumda eşleriyle aynı yöneticilik haklarını kullanmışlardır. onuncu yüzyıldan itibaren artan Hristiyanlaşma sürecinde kadınların üstlendikleri roller ise Hristiyan yazarların dahi ilgisini çekmiş ve bağnaz fikirlerine rağmen saklayamamışlardır. Bir diğer konu üretken Vikingler. Dizilerde ve filmlerde Vikinglerin savaşçılığının altı çizilse de İskandinav halklarının toprağa ve ticarete bağlı üretim gelenekleri daha baskın bir karakterdir. Vikinglerin sadece yağma ile geçinen sıradan barbar olmadığı, keşfettikleri topraklar üzerinde yeni koloniler kurup çiftçilik yaptıkları ve ganimeti sadece sınırlı olarak gelir kapısı olarak kullandıkları anlaşılmaktadır. Kayan tanrıça Skoi ve tanrı Ullr. Kuzey halklarının tanrılarından olan Skoi ile Ullr çoğunlukla kışla ve dağcılıkla ilişkilendirilmektedir. Skoi'nin Batı'nın skiing dediği karda kayma sporunu insanlara armağan ettiği düşünülmektedir. Vikinglerin altı bin yıl önce bu sporu bugün Rusya olarak bilinen topraklardaki kolonilerde icat ettiği düşünülmektedir. Viking yasaları. Avrupalılar tarafından barbarlıkla suçlanan Vikinglerin karmaşık yasaları, idari gelenekleri ve toplumsal yapıları birçok araştırmacının dikkatini çekmektedir. Hristiyanlaşma sürecinin sonunda yasalarını Roma ve kilise birikimi ile birleştirmişlerdir. Ama öncesindeki külliyatları kadim bilgeliklerini göstermektedir.
Saç rengi açma maharetleri. Vikinglerin hijyenlerinden bahsetmiştik. Siyasal konum ve askeri yetenek göstergesi olan saç bakımı Vikingler için çok önemliydi. Özellikle Vikingler için sarışın olmak bir güç göstergesiydi. Bu yüzden esmerlerin saçlarını boyamak ya da çeşitli etmenler kullanarak açmak yoluna başvurmuşlardır. Bu anlamda da saç rengini açmak konusunda da Vikinglerin tarihi öncülüklerinin teslim edilmesi gerekir. Vikingler kendileriyle bile geçinemeyen bir toplumdu. Aslında tekmil bir Viking toplumundan bahsetmek yanlış olur. Batı'da kronikçiler daha onları Norsemen, Danes, Viking, Vareng gibi kimi ayrımlara tutmuşlardır. Ama günümüzde Viking diye bütüncül bir kapsama alınmışlardır. Bunu daha kolay anlatmak amacıyla yapmışlardır. Oysa ki kuzey halkları kabile kabile parçalanmış bir toplum yapısı göstermektedir. Küçük kralların ve yerelde sıkışmış egemenliklerin nadiren bir araya gelebildiğini biliyoruz. Yereldeki bu küçük egemenlerin sıklıkla birbirleriyle çatıştığı ve ancak nadiren büyük bir kralın çıkıp tüm Vikingleri bir araya getirebildiğini biliyoruz. Vikinglerde Hristiyanlaşma öncesi dinsel bir yaşam vardı. onuncu yüzyıldan itibaren hızla Hristiyanlaşan Vikinglerin yeni dinlerinden önceki inançsızları kilise ehlince sıklıkla ifade edilmiştir. Oysa ki kuzey halklarının çok renkli ve hareketli bir dinsel yaşamı bulunmaktadır. George Dumézil'den başlayarak birçok araştırmacının incelediği Viking tanrıları zaman zaman genişleyen Pantheon ile Antik Roma ve Yunan mitolojisiyle yarışmaktadır. Ve olmazsa olmaz bonusları. Vikinglerin düşmanlarına karşı uyguladıkları acımasız teknikler sıklıkla Hristiyan yazınında dinsel amaçlarla tasvir edilmiştir. Fakat Tarkan'ın Viking Kanı filmindeki gibi ahtapotlara yem etmek gibi bir teknikleri henüz araştırmacılar tarafından tespit edilmiş değildir.